Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bütün ruhu canımla geçmiş Mevlid-i Nebeviyenizi tebrik ediyoruz. Saniyen sizin nurun neşrindeki muvaffakiyetinizi alem İslam te- tebrik edip alkışlayacak. Şimdi de emareleri görünüyor ki, ez cümle bir numunesi Pakistan Maarif Vekili Nurlar, Nurlar için benim yanıma geldi. Risale-i Nur'un bir kısmını aldı. doksan milyon Müslümanlar içinde neşrine çalışacağım dedi, aldı gitti. Hem bu kadar aleyhimizden münafıklar çalıştıkları halde hem Avrupa'da hem Asya'da uzak yerlere Risale-i Nur'u götürmüşler. Hem Berlin'de Almanlar Zülfikar'ı aldıkları vakit bir gazetelerinde alkışlayarak ilan etmişler. Hem dahilde ehli iman en ziyade muarızlar olan eski başbakan ve dahiliye vekili yasak ettikleri Asa-yı Musa ve Zülfikar'ı yasaklarına ehemmiyet vermeyerek kemal-i şevk ile okuyorlar, okuyanlar Ankara'da pek ziyadedir. Hem birkaç yerde hapishane müdürleri iki üç vilayette karar vermişler ki biz hapishaneleri medrese-i Nuriye yapacağız ki bizim mahpuslar da Denizli Afyon hapisleri gibi nurlarla ıslah olsunlar. Salisen merhum Burhan Nur'un ümmi ve ve gizli kahramanı idi. Hem onun akrabasını hem Isparta'yı hem Medreset-i Zehra şakirtlerini taziye ediyorum. beş altı gün evvel haber almıştım. Şimdiye kadar beş altı gün zarfındaki belki bin defa onu dua, ona dua etmiştim. Çünkü altı günde virdimde dört yüze yakın ecirna minen nar dediğimde onu da niyet ediyorum. Bütün okuduklarımı Burhan'a hediye ediyorum. Rabian nurlar mektepleri tam nurlandırmaya başladım. Mektep şakirtlerini medrese talebelerinden ziyade nurlara sahip ve naşir ve şakirt eyledi. İnşallah medrese ehli yavaş yavaş hakiki malları ve medrese mahsulü olan nurlara sahip çıkacaklar. Şimdi de çok müftülerden ve çok ulemalardan nurlara karşı çok iştiyak görü-, görü-, görülüyor ve istiyorlar. Şimdi en mühim tekkeler ehli, ehli tarikattır. Bütün kuvvetleriyle nur risalelerini nurlandırmaları ve sahip çıkmaları lazım ve elzemdir. Haşiye işte mühim bir numunesi Seydi Şehirli Hacı Abdullah'ın bütün mensupları hem Kastamonu'da hem Isparta'da hem Eskişehir'de Risale-i Nur dairesini kendi tarikat daireleri telakki etmişler ki onlardan nurlara rastlayanlar takdirkarına sahip çıkıyorlar. Onlara bin barekallah. Şimdiye kadar ben yalnız iman hakikatini düşünüp tarikat zamanı değil bid'alar mani oluyor dedim. Fakat şimdi sünnet-i peygamberi dairesinde bütün on iki büyük tarikatın hülasası olan ve tariklerin en büyük dairesi bulunan Risale-i Nur dairesi içine her tarikat ehli kendi tarikatı dairesi gibi görüp girmek lazım ve elzem olduğunu bu zaman gösterdi. Hem ehli tarikatın en günahkarı dahi çabuk dinsizliğe giremiyor, kalbi mağlup olamıyor. Onun için onlar tam sarsılmaz hakiki nurcu olabilirler. Yalnız mümkün olduğu kadar bidatlara ve takvayı kıran büyük günahlara girmemek gerektir.
Hamisen şimdi bu zamanda en büyük tehlike olan zındıka ve dinsizlik ve anarşilik ve medyunluğa karşı yalnız ve yalnız tek bir çare var. O da Kur'an hakikatlerine sarılmaktır. O da Kur'an'ın hakikatlerine sarılmaktır. Yoksa koca Çin'i az bir zamanın, az bir zamanda komünistliğe çeviren musibeti beşeriye siyasi maddi kuvvetler ile susmaz. Yalnız onu susturan hakikati Kur'aniyedir. Rehber Risalesindeki Leyle-i Kadir meselesi şimdi hem Amerika hem Avrupa'da eseri görülüyor. Onun için şimdiki bu hükümetimizin hakiki kuvveti hakikatı, hakaik-i Kur'aniye dayanmak ve hizmet etmektir. Bununla ihtiyat kuvveti olan üç yüz elli milyon uhuvvet-i İslamiye ile İttihad-ı İslam dairesinde kardeşleri kazanır. Eskiden Hristiyan devletleri bu İttihad-ı İslam'a taraftar değildiler. Fakat şimdi komünistlik ve anarşistlik çıktığı için hem Amerika hem Avrupa devletleri Kur'an'a ve İttihad-ı İslam'a taraftar olmaya mecburdurlar. Sadisen yanıma Nur talebesi bir mebus geldi, dedi ki, ben Adliye Bakanlığı'na gittim. Afyon'dan Nurların müsaadere kararını söyledim. Adliye Vekili Özyörük dedi ki, ben Afyon Mahkemesi'ne Nurların tamamen ve verilmesine emir verdim. Hatta bendeki Asa-yı Musa'yı da müellifine iade edeceğim diye bana söyledi. Halil Özyörük'ün bu sözü demokratlara ve nurlara taraftarlığını gösteriyor. Umuma binler selam. El baki huvel baki. Kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Bismi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim ve Nur'un genç kahramanları. Evvela ruhu canımızla sizin Ankara gibi yerde harika bir tarzda hizmet-i nuriyenizi tebrik ediyoruz. Hakikaten ümidimizin fevkinde ehli marif ve mektepliler kısmında çok ehemmiyetli bir intibaha vesile oldunuz. Bir senede Ankara gibi bir yerde bu hizmetiniz on senede ancak yapılacak. Az bir zamanda bu vazife-i imaniyeyi yaptığınıza kanaat edip kuvve-i maneviyeniz ehemmiyetsiz hadiselerle kırılmasın. Belki daha şiddetli çalışmanıza vesile olsun. O gibi yerlerde dahilden ve hariçten gelen yirmi kadar siyasi ve içtimai cereyanların hutfuruşana ve garazkarına çarpıştıkları bir zamanda Kur'an ve imana hizmetiniz ve üniversitelerin nurlara takdirkarına sahip çıkmaları bütün nurcuları sevindirdiği gibi ileride inşallah alem İslam'ı da sevindirecek. Sizlerin az hizmetinizde mükafat sizin sizlerin az hizmetinizde mükafat çoktur. Bazen askerlikte ağır şerait altında bir saat nöbet bir sene, bir sene ibadet hükmünde olduğu gibi sizler ve İstanbul Üniversiteli nurcuları dahi az zamanda çok vazife gördünüz. Mesainizin semeresi az da olsa kanaat ediniz. Mücahede cephesinde bazı zayıfların geri çekilmesi cesurlarda daha ziyade kahramanlık damarını tahrik ettiği gibi nur fedakarları ve hamların çekilmesiyle daha ziyade gayret ve sebata, belki şevk ile daha ziyade çalışmaya sebep olmak gerektir. Evet, Risale-i Nur'un mühim bir hakikatin, hakikatinden siz fıtraten bir ders aldınız. Yine o hakikati nazar-ı dikkate alınız, o da şudur. Vazifemiz ihlas ile iman ve Kur'an'a hizmet etmektir.
Ama bizi muvaffak etmek ve halka kabul ettirmek ve muarızları kaçırmak ise o vazife-i ilahiyedir. Biz buna karışmayacağız. Mağlup da olsak kuvve-i maneviyeye ve hizmetimize noksanlık vermeyecek, o noktada kanaat etmek lazımdır. Mesela bir zaman İslam'ın büyük bir kahramanı Celaleddin Harzemşah'a demişler, Cengiz'e karşı muzaffer olacaksın. O demiş, vazifemiz cihad etmektir. Bizi galip etmek vazife-i ilahiyedir, ona karışmam. Sizin şimdiye kadar sarsılmadan halis hizmetiniz, hizmetinizin delaletiyle siz de bu kahramana iktida etmişsiniz. Binden bir iki adam sizden kabul etse yine sarsılmamak gerektir. Bazen bir iki adam bine mukabil geliyor. Saniyen Ankara'da bu sırada nazarlar dünyaya ziyade çevrilmiş ve iktidar kısmı daha tam prensibini kabul etmeye vakit bulamamış. Müteaddit partiler kendine taraftar bulmak için veya kabahatlerini setretmek için elbette çok çalışıyorlar. Ve İslamiyet veya Kur'an aleyhindeki hariçteki cereyanlar elbette dahilde bazılarını bulmuşlar ki Kur'an'ın Kur'an lehinde cidden çalışanları uçurmak, kaçırmak, evham vermek gibi propagandalarla hakiki fedakar olmayan veya dünya ile ve fazla dostlar ile alakadar olanları evhamlandırıyorlar. Ve nurcuların da kuvve-i maneviyelerini kırmaya çalışıyorlar. Said Nursi radıyallahu anh. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben size bugün mektup yazacaktım. Ziyade rahatsızlığım sebebiyle telaştayken aynı dakikada Mustafa Gül ve İbrahim Gül geldiler. Hem bana ilaç, hem teselli, hem büyük sevince vesile olduklarından o iki mübarek kardeşimi benim vekillerim ve bir mektup alarak size gönderiyorum. Onlar birer Said olarak benim bedelime sizi ziyaret ve tebrik edip sair şeylerimi de size beyan etsinler. Said Nursi radıyallahu anh. Üstadımızın tebrik telgrafına Reis-i Cumhur Celal Bayar'ın telgraf, telgrafla verdiği cevaptır. Bediüzzaman Said Nursi, Emirdağ. Samimi tebriklerinizden fevkalade mütehassis olarak teşekkürler ederim. Celal Bayar. Aziz Sıddık ve mübarek kardeşlerim, evvela Nur'dan bana çok lüzumu bulunan Medresetü Zehra'nın fütuhatçı mahsulatını ve Kahraman Tahir'inin merhume haremi ile ve merhume iki kerimesi namına gönderdiği mecmualarını ve iki hafta evvel merhum Hafız Ali'nin bir Hayrül Halefi Mustafa'nın tam zamanında tamam mektubatını ve Nur'un metin bir kumandanı Refet Bey'in kendi kalemiyle yazdığı mübarek mecmuasını ve pek güzel ve manidar rüyalı mektubunu aldım ve çok sevindim. Onların bir, her bir harfine Cenab-ı Erhamur Rahim'in sizin her birinize bin hasene ihsan etsin. Merhume Hatice ve merhume Hicret'in ve merhume Ayşe'nin ruhlarına ve kabirlerine binler rahmet eylesin. Amin. Saniyen ikinci bir hüsrev olan Mustafa Osman'ın mektub, mektubunda Sabri namında bir kardeşimizin benim hizmetim için yanıma gelmesini istemesi beni çok memnun etti. O gelmiş ve birkaç ay hizmet etmişçesine kabul ediyorum. Fakat şimdi benim hizmetime hariçten gelmeye ihtiyaç kalmamıştır. Ne vakit ihtiyaç olursa o zaman haberdar edeceğim. Hakikaten Eflani havalisinde Isparta kahramanları mahiyetinde küçük kahramanlar yetişmeye başlamıştır.
Salisen Nur'un demirbaş katibi ve şakirdi Katip Osman'ın Risale-i Nur bahçesinden gönderdiği yaş üzüm teberrükünü ve Medresetü Zehra'nın çok ehemmiyetli bir şubesi ve bir merkezi olan Sava'nın gayet mübarek teberrüklerini kaideme muhalif olarak onların hatırı için kabul ettim ve kime yedirsem de onların hayrı olarak yedireceğim. Rabian Nur kahramanı Hüsrev'in ben Emirdağ'ındayken bana yazdığı umum mektuplarından mühim parçalarını hususan benim yazdığım mektupların hülasalarını, havi kısımlarını bir defterde yazmıştım. Fakat ben hapisteyken birisi hoşuma, hoşuna gitmiş, almış, kayboldum. Şimdi tekrar eski mektuplarından kırk kadar bende var. Onlar, onları inşallah ben işaret edeceğim. Burada yazdıramazsam size göndereceğim. Bir defterde cem edilecek, belki ehemmiyetine binaen teksir edilecek. Hamisen Sözler Mecmuası'nda on beş tanesini Sözler Mecmuası'ndan on beş tanesini Ankara'ya gönderdim. Çok fayda vermiş. Oradaki nurcular kah- kahramancasına ihtiyat perdesi altında çalışıyorlar. Sadisen sizde bulunmayan ve Hüsrev'in istediği mektubatı tasih ettim. Birisiyle göndereceğim. Bu defa yirmi dördüncü mektubu çok kıymetli, çok ince, çok derin aynı hakikat gördüm. Umuma binler selam. El-Baki huvel Baki. Said Nursi radıyallahu anh. Aziz Sıddık ve mübarek kardeşlerim. Evvela kardeşimiz İnebolu Hüsrevi Nazif Çelebi bana yazıyor ki, Hizb-i Nuriye ve salavatın neşrini bitirdikten sonra ne münasip ise neşredeceğim diye soruyor. Bence sizin tensibinizde, sizin tensibinizde hastalar ve ihtiyarlar lemaları ve on yedinci mektup olan çocukların kısacık taziyenamesi ve yirmi birinci mektup ihtiyarlara hizmet hakkındaki kısa mektubun neşri münasiptir. Fakat Medresetü Zehra'nın erkanı hangi cümle ve hangi fıkra münasip görürlerse kaldırabilirler ve ıslah edebilirler. Ve daha kısa başka münasip risaleler varsa ilave edebilirler. Bu mealde kahraman Nazif'e çabuk cevap gönderiniz. Hakikaten o kardeşimizin Cevşenül Kebiri ve Hizb-i Nuriye'yi salavat ile beraber neşri, nurculara ve ehli imana büyük bir hizmettir. Cenab-ı Hak her bir harfine mukabil ona ve yardımcılarına bin saat ihsan etsin. Amin. Saniyen <clears throat> yeni ehli hükümet yavaş yavaş anlıyor ki hakiki kuvvet Kur'an'dadır ve İslamiyet uhuvvetiyle ve imanın hakiki hakiki ile ve iman hakiki ile tahribatçı düşmanlara karşı dayanabilirler. Evet, bir tahripçi yirmi tamirciyi telaşa düşürür ve bazen mağlup edebilir. Koca Çin'i kendine tabi yapan bir kuvveti buradaki yirmi milyon Müslümana karşı adeta mağlup bir vaziyette tecavüzde durduran, tecavüzden durduran maddi kuvvetler harici dahili tedbirler, ittifaklar değil, belki yalnız Kur'an ve imanın hakikatleri onların en büyük kuvveti olan maneviyat-ı kalbiyeyi tahribatlarına karşı set çekmesi ve manevi yaralarını tedavi etmesidir. Ve yeni hükümetin maarif vekili bu hakikati hissetmiş ki Selef, seleflerine muhalif olarak en ziyade iman hakikatlerinin neşrine, din derslerine ehemmiyet veriyor. Hatta büyük bir ehemmiyetle şimdi de Şark Darülfünun'unu tabirlerince Doğu Üniversitesi için yüz bin lira tahsis edildiğini gazeteler yazmış. Hem mezkur hakikati hem Ankara hem İstanbul Üniversiteleri o dehşetli tahribatçı kuvvete karşı hem vatanı hem gençliği kurtaracak hakaik-i Kur'aniye ve imaniye olduğunu katiyen bildiler ki Ankara'daki üniversiteler bin yedi yüz imza ile Maarif vekilinin din derslerini cebri mekteplere koyması için te- tebrik etmişler. Ve İstanbul Üniversitesi'nde yeni hükümetin en mühim bir rüknüne demişler ki Anadolu'da din lehinde kuvvetli bir cereyan var. Onlara da solcular gibi bir derece meydan vermeyeceğiz demesine mukabil, o üniversitenin mümessili din neşriyatı yapanlar aleyhinde olduğu halde o reise demiş ki, eğer dediğin o cereyan Risale-i Nur ise ne siz ve ne de Avrupa onu mağlup edemez. Bu mesele münasebetiyle meslek ve meşrebime muhalif olarak eski Said'in bir iki dakika kafasını başıma alarak diyorum ki, küfür ile iman ortası yoktur. Bu memlekette İslamiyet'e karşı İslamiyet'e karşı komünist mücadelesi ortası olamaz. Sağ ve sol ortası üç meslek icap ettirir. Eğer İngiliz, Fransız deseler hakları var. Sağ İslamiyet, sol komünistlik, ortası da Nasraniyet diyebilirler, diyebilirler. Fakat bu vatanda küfür mutlaka karşı iman ve İslamiyet'ten başka bir din, bir mezhep olamaz. Olsa dini bırakıp komünistliğe girmektir. Çünkü hakiki bir Müslüman hiçbir zaman Yahudi ve Nasrani olamıyor. Olsa olsa dinsiz olup tam anarşist olur. İnşallah Maarif ve Adliye vekilleri gibi sair erkanlar da bu ehemmiyetli hakikati tam anlayacaklar. Sağ sol tabir yerine hak ve hakikat ve Kur'an ve iman kuvvetine dayanıp bu vatanı küfr-ü mutlaktan, anarşilikten, zındıkadan ve onların dehşetli tahribatlarından kurtarmaya çalışmalarını rahmet-i ilahiyeden bütün ruh canımızla niyaz ve rica ediyoruz. Bir iki hafta evvel Mısır'ın Camiül Ezher'inin büyük bir müderrisi olan Ali Rıza buraya hususi bir adamı gönderdiği gibi, iki gün evvel de aslen Buharalı ve Medine-i Münevvere'de mücavir ve Mısır'da büyük alimlerle ve hususan eski Şeyhülislam'ımız ve Darül Hikmet'te benim arkadaşım Mustafa Sabri Efendi ile alakadar ve bu tarafa geleceğine dair onlarla görüşen ve bir derece onların namına mühim bir alim yanıma geldi. Ben de Camiül Ezher'e hediye-i vakfiyem olarak on bir tane hususi mecmualarımı o zat vasıtasıyla Alem-i İslam'ın büyük medresesi olan ve o alimin ihbarıyla şimdi yirmi yedi bin talebesi bulunan Camiül Ezher'e hediye olarak o zata verdik.
Hem dedik başta Mustafa Sabri ve Ali Rıza ve Mehmet Zahid Kevseri olarak Nur mecmualarına benim bedelime sahip ve hami ve varis olanlar ve Arabiye tercümeye çalışsınlar dedik. Mektup da yazdık. O zat aldı gitti. Umum kardeşlerime ve hemşirelerime selam edelim. Dualarını isterim. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Evvela hadsiz şükür olsun ki şimdi Ankara içinde küçük bir medrese-i Nuriye manasında küçük Saidler ve Nur'un fedakarları her gece birisi bir mecmuayı okur, ötekiler ders alır gibi dinliyorlar. Bazı vakit konferans zamanında bazı mühim adamlar da iştirak ediyorlar. Bu defa Afyon gazetecisinin iftirası münasebetiyle başvekile ve dahiliye vekaletine ve Nur talebelerine bazı mebuslar söylemiş. Adnan Menderes ile dahiliye vekili pek dostane mukabele edip haber göndermişler ki hiç merak etmesin ve meyus olmasın. Ve Afyon'daki gazeteci de ben Emirdağ'ına geleceğim ve üstada iki dileğim var. Bunları rica edeceğim ve özür dileyeceğim demiş. Ve bizim aleyhimizde neşredilen o gazetelerden talebelerim yüz altmış adedini alarak imha etmişlerdir. Daha fazla yazacaktım, rahatsızlığım dolayısıyla yazamadım ve vakitte dar olduğundan kısa kesiyorum. Umumunuza selam. Hakikaten Eflani ve Safranbolu aynen Isparta'nın kahramanları gibi nurlara mütemadiyen çalışıyorlar. Hatta bu defa rehberlerin bir kısmında münacaat yoktu. Eflani az bir zamanda yetmiş adet eski harfle münacatı yazıp bize göndermiştir. Biz de o münacatları rehberlerin arkasına ilave ettik. İnşallah orada da çok sungurlar çıkıyor ve çıkacak. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.